Biz dönene kadar nişanla düğün tarihlerini kararlaştırırsınız inşallah. Dediğim gibi maddi konuları da kafana takma dönür hallederiz. Aspin Allah başladı bu yine ya. Celal ne olur ya gider bir tatsızlık çıkmasın lütfen. Allah. torun torba sahibi olacaksınız. Çocuklar gibi didişiyorsunuz hala sen onları aldırma aldırma Ayşenle ile Ömer birbirini kabul ettikten sonra öyle ya da böyle olacak bu iş her ya da geç merak etme sen öyle tabii Evinizi aldınız yedirip içirdiniz her şey için sağ olun ahretlim ah, çocuklar size emanet sözümü olur artık biz dünür olduk <laughs> onlar gerçekten bana emanet sen hiç merak etme hadi güle güle, güle inşallah ah, canım benim <laughs> Merak biz dünür olduk. Ne oluyor be? Gidiyorlar ha. Ay vallahi gidiyorlar. Ateş! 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 Gökhan evet. kim bu adam Gökhan? Kim bu adam Gökhan? Ateş! Ya <laughs> <laughs> Yasemin... Sabah sabah tokatla adam mı uyandırılır? Ne yapıyorsun? Gözünü seveyim ya! Gidiyorlar oğlum, gidiyorlar! Kalk! Kim gidiyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor yani sabah sabah? Kalk sana. Sen... Sabah sabah ya! Dur! Kekme! Dur! Gidiyorlar, ateş geliyorlar! Çocuk, keşke haberimiz olmuş dedi. Biz su dökerdik. Ayıp oldu böyle. Çok çok ayıp oldu. Günaydın! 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 İyi yolculuklar! İyi yolculuklar. Yine bekleriz. Yine gelin. Niye kaldım Kusura bakmayın. İyi yolculuklar. Sen. Günaydın. Aa koş koş kız. Seni unutacaklar. Koş. Koş koş. Kalıyorum ben zaten. Sadece babamla babaannem gidiyor. Abimle ben Nişan'a kadar buradayız. Yani sizi birkaç gün daha yerinizden edeceğiz. İyi yolculuklar. Saadet, <laughs> çocukları bunlardan koru. Bir de Celal'e söyle karışmasın. Tamam. Yesinler, içsinler, eğlensinler. Merak etme, merak etme. <laughs> ee Celal amca, bu arada havaalanından sonra birkaç işim var. Biraz geç döneceğim de şimdiden sorayım istedim. Akşam benim bir arkadaşımın doğum günü partisi var. Eğer sizin de izniniz olursa Ayşen'in de al... Olmaz. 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 Olur. Anne. Celal, evladım. Çocuklar tanışsınlar, kaynaşsınlar. E tamam canım ya gerginlik yaratmaya gerek yok. Burada tanışırlar ne olacak? Ha ben mantıcı da mantı açarım ha, onlara. Ne güzel. Sen bir konuşma bakayım zevzek. Ömer ben senin arkadaşlarını falan tanımıyorum. Şimdi orada sıkılır. E işte ederim ederim, tanışacaksınız hani. yavrum. Kaynaşacaksınız. Canım bak istemiyorsan. Yok, yok e yok istemiyor. Ya istemiyor ya. Zorla güzellik olmaz ki. Anneciğim, babaannem haklı aslında. Yani zaman geçirmeden birbirimizi nasıl tanıyacağız ki biz? Değil mi Ömer? Madem sen istiyorsun, iyi git bakalım akşam. Yalnız Demir de sizinle de gelsin. Allah'ınızı, peygamberinizi severseniz ama ya. 12 iki ben ya? Bu Şişt nedir ya? Demir, ya artık kime geçeceğimi şaşırdım ya, lütfen. Bana yetmez anne, hiç şaşırma. Ben de gelirim o zaman. İyi, <laughs> dikkat. Al. O zaman... Celal amca çok teşekkür ediyorum. Kızlar akşama hazır olun o zaman. Hadi kızıma, akrabaya herkese... Güle güle Mustafa'cığım güle güle hadi Hayırlı iyi yolculuklar hadi. Olsun. Selametle. İhtiyat Selametle. Dışınız alsın, dönüşünüz olmasın. Ben de tükkanı kaçayım ya. Ay yetişemedik ya bir güle güle deseydik keşke. Hakikat ya bir su dökseydik sabah sabah. Anne ben okula kaçıyorum. Tamam ama dikkat et. Hadi güle güle aşağı. Ah bu evde maile sofraya oturur kahvaltı ederdik. Hiç tadı kalmadı artık hiç. Ben çayı demledim Saadet babaanneciğim. Aa, ah, ay babaanneciğim diyen dillerini severim senin, Aferin sana. Aferin. Bir dakika bir dakika. Sen şimdi Süheyla'dan izin almadan habersiz mutfağa mı girdin? Helalleşelim bari. Herkes iper alsın. <laughs> Önden buyurun Süheyla ablacığım. Ya tatlım ne gerek var değil ne sağlık. E gel sen de biz bir kahvaltı hazırlayalım o zaman ha. Ay senin lezzetlidir de şimdi hadi yürü. Bunların krizi hep bana. Ee? -e. Ne e? Ne diyorsun? Neye ne diyorum? Şu damat aday adayı hakkında ne diyorsun? Hiç gözüm tutmadı. Ama Ayşe'nin tutmuş. Aşığım diyor. Aşka saygımız sonsuz canım ne diyeyim? Kendi bilir. Bizim de değil mi? Bizim de aşka saygımız sonsuz. Ama buna aşık değil. Ne diyorsun ya? Başkası da mı var? Ne biçim konuşuyorsun lan? Ne alakası var başkasıyla? Öyle bir şey değil. Öyle bir şey olsa ben zaten... ...öyle bir şey değil. Anladım ama sen öyle deyince ne bileyim ben... de... Başka biri var. O belli yani. Biri bunu kırmış, üzmüş, incitmiş. Kız ona sinirlenmiş. O yüzden bu lavuğa evet diyor. Öbür lavuğa kızından buna evet diyor. Kendi mi söyledin? İstikbara Ne diyorum biliyor musun? Biz bu adamı beraber bulalım. Sen ne demir? Sana ne lan? Senin işin yok mu adam? Git iş bul o zaman kendine. Ben zaten elimle koymuş gibi bulacağım. Sen rahat ol. Alacağım aklını ne Sen... Cık, mi, yok canım, nerede? Söylemez o, öyle bir şey ya.